Farklı cihaz ve egzersizlerle insanlar eski sağlığını geri kazanıyor. Fizik tedavi, elektrik akımları, ışın, ısı, egzersiz ve sıcak soğuk uygulamalarla yapılabiliyor.
Kas, iskelet, sinir veya kalp damar sistemlerindeki fiziksel veya fonksiyonel bozuklukların düzene girmesi için fizik tedavi ve rehabilitasyon şart.
Türkmeneli İşbirliği ve Kültür Vakfı'nın desteğiyle Şifa Sağlık Merkezi'nde açılan fizik tedavi ve rehabilitasyon bölümü Kerküklüler tarafından yoğun ilgi görüyor.
تمارين ayaq malı mafsal. Mafsalım çok ağrırdı. Geldim burada celset edirəm. Və çox istifade gördüm. Fark çok var. Tahfiz araba var burada. Temarin var. Hamdolsun. Çok faydası var.
Rahatsızlığımız takriben 3-4 yıldır benim bir şeyim var, inzilakım var. Bura Müsteşfa Şifa Hayriye dediler, tavsiye ettiler bize. İlaç tabii için. İşte geldik elhamdülillah biraz daha çok iyi evvelkine göre.
Ne zamandan eləcəksən?
Ben takriben 1-2-3 ayda böyle geldik yedir. Mualece edir.
Beli üçün ne edirlər, nə alsan?
Cihaz karabayı vururlar, mesaj karabayı. Yani çok iyi tahassünü bağırı fark edir.
Fizik tedavi ve rehabilitasyonun kişiye göre değişebilen bir tedavi yöntemi olduğu belirtiliyor.
Çok hastalarımız bel ve boyundu. Daha çok sıkıntı olan bel ve boyun hastalarıydı. Beyin felci geçiren hastalarımız da vardı. Aynı zamanda da çocuk hastalarımız vardı. Dediğimiz CP hastası vardı. Bunların tedavi hepsi bizde vardı yani. Biz fizik tedavide ne edeceğiz? Mesela geldik bize bel fıtığı olan bir hasta için. Bel fıtığı olan bir hasta için ister elektrofizik tedavi var uygular özüne. Bir de egzersizler. Egzersiz daha önemlidir yani elektrik fiziksel şeyinden. Egzersizde mesela hastaya uygun. Mesela hasta yaşlıysa ağrı sınırını geçmemek yani. Ağrı sınırı geçme ağrı özünden. Ama hasta mesela genç ise onda fazla zapt eder, fazla basabilir özüne yani. Egzersiz fazla zorlatabilir özüne.
Fizik tedavi ile yürütülen rehabilitasyon çalışmalarında amaç hastanın fizyolojik, sosyal, ruhsal ve mesleki olarak bağımsız bir şekilde yaşamını sürdürmesi. Ayrıca rehabilitasyonun çoğu zaman fizik tedaviye göre daha uzun sürebiliyor.
Kaza geçirmiş bir hasta için buraya gel. Mesela kırığı vardı. Kırığı olduğunda biz onda ne deriz? Mesela bir süreci vardı. Mesela yani 6 hafta geçtikten sonra ancak biz zapt edebiliriz özüne yani ya da basabiliriz özüne, zor edebiliriz özüne. Süreleri fark eder. Mesela sürelerinde desek beyin geçirmiş, beyin felci geçirmiş bir hastaydan bel hastası fark eder. Mesela çünkü beyin geçirmiş, beyin felci geçirmiş bir hasta daha uzun, daha yoğun bir rehabilitasyon gerekir. Bel hastası için 45 dakika çok yeterlidir. 45 dakika 1 saat arasında çok yeterlidir.